İyi günler canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bir videomda daha sizinle birlikteyim inşallah. Bugün size köfteli kebap yapmak istiyorum. İkinci gelen tripodumun kafasının altındaki vidalı yerde yalama yaptığı için kullanamıyorum. Ya ben kullanmasını bilmiyorum. Maalesef gene bulgur kabının üstüne koydum telefonumu. Çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar şöyle tırnak pidemi doğradım. Küçük küçük küpler halinde. Bunu fırına vereceğim. 180-200 derecede biraz böyle onları kızartacağım. Çok yakmadan arkadaşlar. Burada da köftelerim var. Altını kısayım. Köftelerimi ben daha önceden yapıp buzluğa atıyorum arkadaşlar. Çıkartıp sonra kahvaltıda işte böyle şeylerde, yemeklerde kullanıyorum. Hafif kızartıp koyuyorum tabi. Şu biberlerimi de koyayım arkadaşlar. Bir yandan kızarsın. Onları ısıtıyorum. Köftelerimi nasıl yaptım? Bir soğan, bir iki diş sarımsak, bir yumurta, çay kaşığının ucuyla karbonat, biraz ince bulgur, biraz galeta unu, kıyma yağsızsa az sıvı yağ, tuz, karabiber, pul biber, kimyon katıyorum arkadaşlar. İstediğiniz baharatları bu aşamada katabilirsiniz. Burada da sosunu hazırlıyorum. Sosunda da çok az bir tane domates var. Göstereyim şöyle arkadaşlar. Bir domates, bir tatlı kaşığı kadar salça, isterseniz koymayabilirsiniz. Az sıvı yağ, az tereyağıyla o sosum öyle kaynayacak arkadaşlar. Biberlerim de kızarsın inşallah. Bir de üstü için böyle bayağıca bol tereyağıyla az sıvı yağ koydum. En son üstüne gezdireceğim arkadaşlar. Yoğurdum var. Şöyle yoğurdumu iyice çırpacağım. Aşamalı aşamalı göstereceğim inşallah sizlere. Şuralar biraz işlerim ters gitti. Yorgunluk da var. Annemin rahatsızlığı derken pek keyfim yok bugün arkadaşlar. Dün yaptığım yemeğin videosunu Kaydedeyim derken iki kere zaten uzun sürüyor video birleştirmeler. 3 saate yakın sürüyor. Yani 3 saatte olduğu oluyor. Birleştirirken hata oluşturdu. Dedim hafızada herhalde fazla video var. Silmiştim halbuki. Baktım çektiğim videoyu iki yerde görünce iki kere kayıt edildi herhalde. Telefonun hafızası dolu diye düşündüm. Silince tabii ki meğersem bir kere <laughs> kayıtlıymış, sildi. Her şeyde bir hayır vardır diyorum. Biraz moralim bozuldu ama sağlık olsun diyorum. Anneciğim de diyor ki üzülme kızım, gene yaparsın <laughs> diyor. Evet, gene yaparım. Sağlık olsun. Alışana kadar böyle tabii aksilikler olacak. Yeter ki annem iyi olsun diyorum. Bana destek olanlara buradan çok çok teşekkür ediyorum. Bugün gurbette gelin videosunu seyrettim. Arkadaşım çok temiz kalpli bir insan gerçekten. Daha önceki bir videosuydu ama çok da eski bir video değildi. Sesimi yükseltmemi <laughs> söylüyorlar, yükselteyim. Çok üzülmüş. İşte niye öyle giyiniyorsun? Niye şalını böyle takıyorsun? İşte bir sürü şeyler, yani anlamsız mesajlar. Özel hayata dair sorular. Morali bozuktu, üzüldüm. Buradan söylemek istiyorum. Bana destek olan ender kişilerden biri, hiç tanımadığı halde ki ben onu daha önce öyle seyredip de hafızamda kalmış bir insan diye belki seyretmişimdir. Ama abone olmuşum zaten ama çok vaktim olmadığı için öncelikle seyrettiğim videolardan olmadığı halde bana döndü, beni sabitledi, destek olalım diye yazdı. Bu çok zor bir şey değil arkadaşlar. Neden bundan çekiniyor insanlar? Ben bir iki kişiyi sildim. Benim mesajlarımı görmüyorlar arkadaşlar. Ebru Yücel ve Belgin Vardar. Bunlar kendilerini ailesine destek oluyor. Ve bir ağzı Bismillah'la başlayan insanlar destek olmuyorlar arkadaşlar. Yani mesaj atıyorum ya, mesajlarıma normalde dönen insan mesajlarımı bile görmezden geliyor. Var böyle birkaç kişi. Yani oraya tabii işte yolun açık olsun, en kısa zamanda döneriz. Mesela Recep Genç'i seyrettim bugün. Erkan Davulcu olsun, bunlar hep böyle Fatih Davulcu olsun, ağzında besmelesiz dolaşmayan insanlar. O kadar samimiyetlerine güveniyordum ki ben. Gerçekten işlerinden bir hayırlısı Trabzonlu gelin çıktı. Onu buradan çok çok öpüyorum.
Başarılar diliyorum dedi. Resimli sohbetlerdeki Nermin arkadaşım, o da öyle. Çok başarılı buldum dedi. Ben çok başarılı görmüyorum tabii kendime, yeni yeni başladım ama onlar o şekilde bana döndüler, ne kadar mutlu ettiler beni. Hiç tanımadığım insanlar bana destek oluyorlar. Ve bu işi yapmayan insanlar dönüyorlar bana. Bir sürü yorum atıyorlar. Destek olalım, destek olalım. Ne kadar duygulandım ve beni insanın akrabasının yapmayacağı şeyler bunlar arkadaşlar. Başkalarına Satiye Ortakçı arkadaşım, Nevin Yener arkadaşım. Yani bunlar tabii biri çoğu YouTuber değil ama YouTuber olanlar da var. Destek oluyorlar. Yani bir yerlere gelince insanlar ne kadar bencil oluyormuş gerçekten. Şaştım kaldım yani. Ne olacak, ben o kadar güveniyordum ki, diyordum ki ben onları seve seve izliyordum, yorumlar atıyordum, emeklerini boşa çıkarmamak için. Ya bana dönmediler ya. Önemli değil yani, bir yerlere geleceksem Allah nasip etmişse zaten olur. Satiye arkadaşımın bir lafı vardır. Ahırda buzak olunca işte ovada çimenini Cenab-ı Allah hazır edermiş. Onun gibi bir şey. Çok doğru bir laf. Kimse kimsenin rızkını alamaz. Yani ben buradan söylüyorum arkadaşlar. Bana abone olanlar benim videomun altındaki yorumları görüyorlar. YouTuber arkadaşları görüyorlar. Onlara destek olsunlar yani. Eğer vakitleri varsa tabii ki gerçekten bir arkadaşımız yazmış yorum deyip geçmeyin. Yani insanın bayağı vaktini alıyor diye. Doğrudur ama öyle dediği halde yorum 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 yazmış. Bir sürü yorum atmış. Uzun uzun yazmaya tabii ki gerek yok. Ben anlıyorum, destek amaçlı. Duygularını dile getirdikten sonra. Ben bilmiyorum yani. Gerçekten gerçekten üzücü bir durum. Yani insanlar, ben de işte gurbette gelin arkadaşım, Trabzonlu gelin arkadaşım Filizcim gibi artık bir gün oturup yeni işin başındayım ama sıkıntılarımı dile getiren video hazırlamayı bile düşünüyorum. Osmaniyeli Yasemin kardeşim, Ayşe Polat kardeşim, kedilerine çok iyi bakan kardeşim. Onlar yani birçok devamlı olanları söylüyorum, aklımda olanları, beni takip eden. Sevim'in yuvası ve ailesi. Hiçbir mecburiyetleri yok ve yorum atıyorlar. Beğeni atıyorlar birçok yere, işte bu kadar yorumdan geldim diye. Ben de elimden geleni yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sesim de biraz gitti, kusura bakmayın.
Gerçekten işin başında moralim bozuldu. Birkaç arkadaşım olmasa yani hevesim kırıldı diyebilirim. Beni destekleyen Satiye arkadaşım, Satiye Ortakçı, Nevin Yener arkadaşım. Devamlı bana işte günde 2 video çek, işte şöyle canlı yayına katıl diyor Nevin arkadaşım. Yani şu an için benim çok vaktim yok. Sıkıntılı durumda ben gerçekten. Herkesin kendine göre sıkıntıları var ama hastaya bakmak gerçekten zor. Şeker hastası bir de bazen asabi olabiliyor. Çok terlemesi, rahatsızlığı ayrı bir sıkıntı. Ben onunla hani seve seve vakit geçiriyorum, bakıyorum ama yani bir yandan da işlerimi yapmaya çalışıyorum. O arada video çekmeye çalışıyorum. Videolarım <laughs> ziyan zebil oluyor arada. Çünkü bana gösteren yok. İkinci tripodu hallettim bu arada. Neyin ne olduğunu bilmiyorum. Bakıyorum bir vida fırlamış bir yerinden, bakıyorum çıkmış bir yer yok. Bana gösterecek, yardımcı olacak hiç kimsem yok benim yanımda. Tek başıma yapmaya çalışıyorum. Gerçekten insanlar zalim diyorum. Hiç, hiç. Dünya zaten insan ilişkileri bir tuhaf oldu. Az önce ablamın kızı geldi. Bursa'ya taşınmışlardı eşi çocuklarıyla kapıdan. Onlar da yeni işte hastalık geçirdiler. Uzun bir süre evdeydi. İşte hamile herhalde 3,5, 3,5 oldu mu bilemeyeceğim. Sıkıntılı günler geçirdi. Ne olur ne olmaz diye hastalık geçirdik diye kapıdan görüştüler gittiler. Dedim ki ilişkiler ne kadar saçma sapan oldu. Dünya nereye gidiyor? İnsanlar hırslı yani. Cenab-ı Allah herkesin rızkını verir diyorum inşallah. Helalinden bize de verir diyorum. Hayırlı insanlarla karşılaştırır. Sizler gibi sevgili dostlarım olur inşallah diyorum. Evet arkadaşlar, ben bir göstereyim. Sosum çok güzel böyle fokur fokur kaynıyor. Ben buna bir işte az tuz, karabiber, pul biber koyacağım. Köftelerim de kızardı, tazelendi. Tereyağım burada hazır. Tırnak pidelerim de işte burada da kızarmış biberlerim var. Tırnak pidelerim de fırında, bir bakayım ben. Çünkü çok az, çok fazla durmasına gerek yok. Tazelensin yeter.
Evet, fırını kapatıyorum arkadaşlar. Bunun tazelenmesi yeter. Şöyle azıcık şu sosumu. Evet, gerçekten üzgünüm arkadaşlar. İnşallah bana kötü yorum yapan olmadı şimdiye kadar. İnşallah da olmaz çünkü üzülürüm herhalde. Çok üzülürüm. Çok hassas bir insanım. Evet, bu sosumu bu tarafa alıyorum. Ve tereyağımı, hatta şu tereyağımı şuraya koyayım. Tereyağım da kızarsın. Yoğurdumu da şu çatalla çırpıvereyim. Zaten <laughs> bulaşıp fark etmez. Hepsi aynı karışacak arkadaşlar. Ah canlarım, sizlere doğru dürüst video çekemiyorum. Özür dilerim. Yoğurdumu da şöyle çırptım. Bazıları arkadaşlar video çekenleri var. Evet arkadaşlar, tırnak pidelerim böyle tazelendi. Ben bunun üstüne şimdi yoğurdumu dökeyim. Sizleri de sıkmadan. Herhalde video birkaç video olduğu için şey yapamadı. Kayıt yapamadı herhalde. Ben öyle düşünüyorum. Daha öncekini çünkü silmiştim. Yatak odasını temizlerken arkadaşlar. Bayağı uğraştırmıştı o beni. Evet, şöyle elimden sıyırayım. Ellerim temiz. Şöyle. Tripod olsa ne güzel olacaktı bakın. Şöyle. Bunun üstüne de şöyle şu çatalın üstüne koyayım. Yağın altına kapatıyorum. Şimdi sosumu gezdiriyorum. Sosumu gezdirdikten sonra kızarmış biberlerimi şöyle koyacağım. Hazırda işte köfteniz, kızarmış köfteniz, tırnak pideniz varsa kolay ve çok güzel bir yemek. Oh, mis gibi oldu.
Aslında daha önce yaptım ben bunu, biliyor musunuz? Yaptım ben videosunu. İşte o da aynı kazaya uğradı. Daha da fazla yapmıştım. O da öylesi yani. Ne yapalım? Olacak. Oldu mu oluyor arkadaşlar. Yavaş yavaş alışacağım inşallah. Evet. Tırnak pidelerimin üstüne güzel yoğurdumu koydum. Katı yoğurt çırptım güzel. Üstüne de işte tereyağı, sıvı yağ, bir tane domates rendeledim. Tatlı kaşığından azıcık salça koydum. Arzuya göre koymayabilirsiniz de. Tuz, karabiber, pul biber. Azıcık da işte, evet o kadar tuz işte koydum. Sosumu hazırladım. Yoğurdun üstüne sosu döktüm. Kızarmış köftelerimi ve biberlerimi koydum arkadaşlar. Ve bol tereyağı. Bunu ben hazır döner falan aldım mı döner de yapıyordum. Ama son zamanlar o hazır dönerlerin tadı bozuldu sanki arkadaşlar. İçim el vermiyor yani, alamıyorum. Yengem yani gelinimiz meva yapıyordu. Kurban zamanı yapıp buzluğa atıyor. Döner yapıyor. Çok güzel yapıyordu. İnşallah bir gün yaparız diyorum. İleriki günlerde, <laughs> tabii çok ileriki günlerde beraber yaparız inşallah. Öyle de dolabınızda yaptığınız dönerler varsa döneri de tabii bu şekilde kızartıp döner de yaparsanız çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet, göstereyim ben. Kebabımı şöyle. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ellerime sağlık diyorum. <laughs> Afiyet olsun bize diyorum. Siz de umarım beğenerek ve severek izlediğiniz bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Beni hiç tanımadığı halde seven, bana destek olan insanları çok çok öpüyorum. Bir de gurbetteki gelin kardeşimize söylemişler. Niye işte herkes söylüyor, çok çok abonesi olan insanlar, bir yerlere gelmiş insanlar bile abone olun, beğeni atın, yorum atın diye söylüyorlar. Sen niye söylemiyorsun diyorlarmış. Bayağı bir sıkıntılı soru cevap şeklinde bir video çekmiş. Üzüldüm gerçekten. Bazıları da işte Nevin Yener arkadaşımın ailesi, çocukları işte ne yalvarıyorsun falan. Yalvarma değil ki bu arkadaşlar. Allah rızası için madem seyrediliyor, bu videoya emek veriliyor. Destek olmak da bize düşer diyorum. Lütfen bana da abone olun. Beğeni atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bol beğeni ve yorum olsun inşallah diyorum. Ve size Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum.
Dualarımdasınız diyorum. Umarım anneciğim ve ben de sizin dualarınızda olurum. Ve kebabımı şöyle elime alayım. Öyle sizlerle vedalaşayım inşallah diyorum. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Şöyle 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 yapsam yağları akacak. Evet böyle. Sizi çok öpüyorum arkadaşlar. Şöyle bırakayım ben. Çok da terledim bu arada. İşte böyle emek veriliyor <laughs> dermişim. Yok arkadaşlar, bugün güneş var, sıcak. Mutfak da çok sıcak. O yüzden evet, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşelim inşallah canlarım benim diyorum.